Efendim malumunuz Henri Barkey Twitter üzerinden kamuoyuna duyuru başlıklı bir açıklama yaparak kendisiyle Osman Kavala arasındaki görüşmeyi açıkladı ve Kavala'nın Karaköy restoranındaki bu görüşme nedeniyle tutuklu olduğunu belirtti. Barkey bahse konu o gün aslında gazeteci Aslı Aydıntaşbaş'la bir yemekte olduklarını, Osman Kavala'nın ise tesadüfen orada bulunduğunu ve kendisiyle ayaküstü bir sohbetleri olduğunu yazdı tweetinde. İşte Barkey'in bu açıklamasından sonra Aslı Aydıntaşbaş adeta isyan etti. Aydıntaşbaş'ın cevabı da gecikmedi. Attığı tweetinde operasyona uğradığını iddia eden Aslı Hanım, Barkey'in şimdi konuşmasını da manidar bulduğunu belirtti. Tabi daha önce Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mine Kırıkkanat'ın hakkında paylaşımda bulunduğu, Yeni Çağ Gazetesi yazarı Arslan Bulut'unsa yeteneksiz istihbaratçı yazılarıyla gündemi Türkiye'de daha önce de bir meşgul etmişliği var bu Henry Bey'in. Tam olarak söyleyecek olursak Henry G. Barkey. Şimdi tabii bu Amerika'daki parlak akademik kariyerini ve dünyanın en prestijli yayın organlarında yazdığı yazıların kendisine sağlamış olduğu konforu bırakıp da aklını fikrini Türkiye'ye takmış olan Amerikalı akademisyen son dönemde pek bir ilgi çeker oldu ülkemizde. Ama Henri Barkey'in Türkiye'ye olan ilgisi yeni değil. Çok çok eskilere dayanmakta. Öyle açıkçası sıradan bir Türkiye sevdası da zannetmeyin Henri Barkey'in Türkiye sevdasını. Özellikle muhteşem Türkçesiyle dikkat çeken ve son günlerde bu yönü gerek yazılı gerekse sosyal medyada ön plana çıkartılan bu Henri Barkey nedir, neyin nesidir peki? Bu Türkiye sevdası nereden ileri gelmektedir? Neden Türkiye ile ilgili her konuda fikir beyan etmektedir kendisi? Evet sevgili izleyiciler, sizler hazırsanız biz de hazırız. Kriptex'in 3. dosyasında bu kez Henri Barkey dosyamızın kapağını kaldırıyoruz.
Gelin sizlerle şimdi filmi biraz geriye doğru saralım. Tarih yaprakları 2002 yılının Ocak ayını göstermektedir. Yer Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleştirilen Dünya Ekonomik Forumu'dur. Pek çok dünya ülkesinin liderleri, ekonomi bakanları bu forumda bir araya gelmiş, dünya siyasetinin ve ekonomisinin geleceği hakkında son derece önemli görüşmeler yapmaktadır. Bu toplantıda bir isimse özellikle dikkat çekmektedir. Bu isim hiçbir resmi devlet görevi ve sıfatı olmamasına rağmen Dünya Ekonomik Forumu'na Türkiye'den gelen bir katılımcıdır. Uzun boylu, yabancı dili olmayan ama yanındakilere hakimiyeti ilk bakışta dikkat çeken bu katılımcı Türkiye'de o tarihlerde yeni bir parti kurmuş olan Recep Tayyip Erdoğan'dan başkası değildir. Erdoğan bu toplantılar esnasında son derece önemli 4 isimle görüşmeler gerçekleştirir. Bu isimler Graham Fuller, Morton Abramowitz, Richard Perle ve bizim Türkiye aşığı Henri Barkey'dir. O dönem kamuoyuna yansımayan bu görüşmeler daha sonra 10 yıl boyunca Milliyet'in Washington temsilciliğini yapmış olan Turan Yavuz tarafından kamuoyuyla paylaşılacaktır. O görüşmelerden sadece 10 ay sonraysa Kasım 2002'de Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK Parti artık Türkiye'de tek başına iktidardadır. İşte o kritik görüşmelerde bulunan Henri Barkey belki de Recep Tayyip Erdoğan'ın İngilizce bilmemesi konusundaki açığını kapatmıştır. Kim bilir? Zira daha önce de belirttiğimiz üzere mükemmel derecede Türkçe konuşmakta olan Henri Barkey bu konuşmalarında kullandığı kelimeler itibariyle bakıldığında konuşmalarının içeriğinde 1960'ların İstanbul Türkçesinden izlerin bile bulunabileceği bir kişiliktir. İzmirli Yahudi bir ailenin doğma büyüme İstanbullu çocuğu olan Henri Barkey'in bu özelliği, yani Türkçeyi muhteşem konuşma özelliği nasıl oldu da son dönemde sosyal medyada bilinir oldu? Barkey ne sık sık kanallara çıkan ne radyolarda sıklıkla konuşmalarını dinlediğimiz bir isim değil sonuçta. Ama Henri Barkey bir mecrada hem de sıklıkla ekrana çıkıyor. Ruşen Çakır'ın Medyascope TV'sinde. İşte o muhteşem Türkçesini de kitleler Medyascope TV'de katıldığı programlardan biliyorlar zaten. Şimdi ne var bunda demeyin sakın. Zira derseniz efendim erken davranmış olursunuz. Şimdi tarih yapraklarını biraz daha geriye sarıyoruz. Tarih 15 Ekim 1996. Yer İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı. Dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ise Recep Tayyip Erdoğan.
Hani Recep Tayyip Erdoğan'ın 2002 Ocak ayında Dünya Ekonomik Forumu esnasında görüştüğü 4 kritik isimden bahsetmiştik ya. İşte o isimlerden birisi olan Morton Abramowitz Erdoğan'ı makamında ziyaret eder. Kendisine siyasal geleceği noktasında çeşitli tavsiyelerde bulunur. Görüşme 20 Ekim 1996 tarihinde Aydınlık dergisinde manşete taşınır. Peki Abramowitz ile Erdoğan arasındaki ilk bağlantıyı sağlayan, görüşmeleri ayarlayan isim kimdir derseniz karşımıza yine Medyascope TV'nin sahibi Ruşen Çakır ismi çıkar. Peki Ruşen Çakır'ın bu görüşmeleri ayarlaması, bu temasları kurması ödülsüz kalacak mıdır? Tabii ki hayır. Ruşen Çakır, Henry Barkey'in yakın arkadaşı olan ve Erdoğan'ın 2002 Ocak ayında Dünya Ekonomik Forumu esnasında görüştüğü 4 kişiden bir diğeri olan Graham Fuller'in o dönem başkan yardımcılığını yaptığı Rand Corporation'a staja gönderilecek. Dönüşte ise Milliyet Gazetesi'nde paraşütle işbaşı yaptırılacaktır. Peki şimdi efendim bu Henri Barkey an itibariyle nerede çalışmaktadır diyecek olursanız oradan devam edelim anlatmaya. Amerika Birleşik Devletleri'nin en eski uluslararası ilişkiler think tank kuruluşu olan Carnegie Endowment for International Peace'te çalışıyor Barkey. Bu kurumun başkanı kimdir efendim? William G. Burns. Bu William G. Burns de dünyayı yöneten, yönlendiren o gizli örgütlenmelerin en önemlisi olan CFR'nin en önemli üyelerinden bir tanesi. Ama daha ilginç bir detay söyleyelim size. Bu bizim Türkiye sevdalısı Henry Barkey'in şu an çalıştığı kurum olan Carnegie Endowment for International Peace'in 1991-1997 yılları arasındaki başkanlığını kim yapıyor dersiniz? Morton Abramowitz. Yani efendim bir başka deyişle bu Abramowitz daha İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken Erdoğan'la görüştüğü esnada bizim o Türkiye sevdalısı Henry Barkey'in çalıştığı kurum olan Carnegie Endowment for International Peace'in başkanı. Nasıl, iyi mi? İyidir efendim, iyidir. Biz anlatmaya devam edelim. Şimdi bu arada Ruşen Çakır'ın Soros'un Türkiye'deki en hakiki, en has adamı olan Nafiz Can Paker'in kurucusu olduğu Soros tarafından desteklenen Açık Toplum Vakfı'nın danışma kurulu olduğu bilgisini hemen aktarıp size not etmenizi isteyeceğiz. Zira efendim geri döneceğiz bu isme. Kolay değil tabii, ta o günlerden bugün İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olan Tunç Soyer'in kardeşi Onur Soyer'le Medyascope TV'de ortak olup bir internet kanalına her yıl yüz binlerce dolarlık Soros destekli vakıf fonu almak. Devam edelim efendim. Şimdi efendim bu Henri Barkey doktorasını Pennsylvania Üniversitesi Siyaset Bilimi bölümünde tamamlamış. Sonrasında ise tüm kariyerini Amerika Birleşik Devletleri'nde direkt Dışişleri İstihbaratı ve CIA içerisinde geçirmiş bir isim. Uzmanlık alanı ise Türkiye. Henri Barkey 1990'ların başından itibaren Amerika Birleşik Devletleri'nde Bush-Rumsfeld ekibiyle yükselişe geçen evangelist kanadın en önemli isimlerinden birisi. O dönemde Graham Fuller, Richard Perle, Morton Abramowitz ile birlikte Amerika'nın Orta Doğu ve özellikle Türkiye dizaynından sorumlu derin bir ekip kuruyorlar. Ve bu ekip özellikle Türkiye'yi siyasal ılımlı İslam modeline göre yeniden dizayn ediyor. Planın ikinci aşaması ise Büyük Orta Doğu projesine adaptasyon. İşte Henri Barkey bu derin ekibin en etkin figürlerinden bir tanesi. Tabii ki 90'ların başından itibaren etkin olan bu derin ekip için prestijli medya organlarında yönlendirici makaleler kaleme alarak psikolojik savaşı ve manipülasyonu bizzat kontrolde tutmak da son derece önemli. Bunun için öncelikle prestijli bir üniversitede kürsü gerekli. Peki bu Henry Barkey'i biz 1990'ların başında hangi üniversitede görüyoruz? Columbia Üniversitesi'nde. Peki bu üniversite sıradan bir üniversite mi? Tabii ki hayır. Örneğin 2. Dünya Savaşı sonrası Almanya'dan transfer edilen ünlü istihbaratçı Ruzi Nazar, CIA hesabına çalışmalarını kamufle etmek için Columbia Üniversitesi'nde Orta Doğu kürsüsünde öğretim görevlisi olarak iş başına getiriliyor. Tabii bu üniversiteye gelen ve kamufle edilen tek CIA görevlisi de Ruzi Nazar olmuyor. Yani bu üniversite hem dünya genelinde son derece prestijli bir üniversite hem de CIA'nin kamuflaj için sıklıkla başvurduğu paravan bir kurum. Bu arada Barkey saygın bir üniversitenin öğretim elemanı, önemli bir akademisyen olarak kitaplar yayınlıyor. Bunlardan en çok ses getiren ise Türkiye'nin Kürt sorunu. Barkey bu kitabı kimle yazıyor dersiniz? Graham Fuller'le. Daha sonra Henry Barkey'i Amerika ve dünyanın saygın yayın organlarında yazılarını yayınlarken görüyoruz. Bu yazıların neredeyse istisnasız tamamı ağırlıklı olarak da Türkiye olmak kaydıyla Orta Doğu üzerine. Peki nerelerde yazıyor bu yazıları Barkey? Şöyle bir göz atalım isterseniz. Bu yayın organlarından en önemli iki tanesi Newsweek ile Wall Street Journal diyebiliriz. Bu iki yayın organına yakından bakmak gerekiyor. Newsweek dünyanın en önemli haber dergilerinden bir tanesi olarak gösterilirken Wall Street Journal ise dünya küresel eliti ve küresel şirketokrasisinin sesi olarak bir gazete ve dergiden çok daha fazla anlam ifade etmekte. Buralarda yazılan yazılar Siyasal ve ekonomik olarak çok ciddi anlamda etkiler yaratmakta. Newsweek'in sahibi Michael Bloomberg. Kendisi eski New York Belediye Başkanı, dünya genelinde yüzlerce kanala sahip olan bir medya devi. Bloomberg Medya İmparatorluğu'nu kuran isim ve Michael Bloomberg bir CFR üyesi. Wall Street Journal ise son olarak Jeff Bezos'un kişisel yatırım şirketi Nash Holding tarafından satın alınsa da Bezos 150 yıla yakın bir geleneği olan gazetede en ufak bir yayın tasarrufunda bulunmuyor ve gazetede tartışmasız tüm güç ve otorite Karen Elliott House'da. Şimdi bakın, bu hanımefendi çok keskin bir neokon olup CFR'nin de en etkili, en önemli üyelerinden bir tanesi. Kendisi aynı zamanda Rand Corporation'ın mütevelli heyeti başkanlığını da yapmış bir hanımefendi. Rand Corporation'la CIA Pentagon ilişkilerini de zaten yakinen biliyoruz. Şimdi şöyle bir Türkiye'ye dönelim. 15 Temmuz gecesi Büyükada'da bir otelde bu bizim Henri Barkey'in de içinde bulunduğu bir grubun darbe kalkışmasını koordine ettiği iddia edildi. Bu gruptan hala içeride olanlar var ve bunlardan kamuoyu tarafından en çok bilineni de Kızıl Soros lakaplı iş adamı Osman Kavala. Bu arada muhalefetten basınına kadar efendim bir Kavala güzellemesidir gidiyor. Bu konuya ayrıca geleceğiz ama ondan evvel efendim bir önceki programımızda detaylıca takdim ettiğimiz Osman Kavala'yı şöyle hızlıca bir hatırlayalım izlemeyen izleyicilerimiz için. Şimdi Osman Kavala'nın aslında Türkiye'de ilk ön plana çıkıp kamuoyu tarafından yakinen tanınmasını sağlayan mevzuya dönmemiz gerekecek bu noktada. Kavala tarih yaprakları 1988'i gösterdiğinde F-16'ların modernizasyonu ihalesini Amerikalı bir şirketle birlikte alıyor. Bu Amerikalı şirket Loral Corporation ve 3 yıl içerisinde efendim ihaleye alan Kavala Loral Corporation ortaklığının kurduğu Mikes şirketi ihale şartnamesine göre tamamen millileşecek. Coral Corporation'ın hisselerinde Kavala satın alacaktı. Ancak efendim olaylar hiç de böyle gelişmiyor ve Kavala'nın bir adamı olan Zafer Şahin tarafından bir yeni şirket kuruluyor. Şirketin adı Destek AŞ. Osman Kavala'nın adamı olan Zafer Şahin'in o Destek AŞ'sine Loral Corp gerçekten böyle bir destek atıveriyor ve Loral'in verdiği krediyle Osman Kavala bir kısım hissesini Destek AŞ'ye satıyor. Yani aslında şirkette %50.02 hissesi olan Loral Corporation dolaylı yoldan şirketin %72.28'lik hissesini satın almış oluyor. Burada bir saniye hemen duralım. Zira şunu belirtmemizde fayda var. Bu az önce bahsettiğimiz Zafer Şahin, yandaş, son dönemin popüler yandaş gazetecilerinden Zafer Şahin değil. Onunla bir alakası yok. Tamamen bir isim benzerliği. Burada parantezi kapatalım. Peki efendim, kimdir, neyin nesidir bu Loral Corporation? Şimdi Loral Corporation Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli savunma, uzay ve telekomünikasyon şirketlerinden bir tanesi. Siyaseten hem cumhuriyetçilere hem demokratlara destek veriyor. Çok ciddi bağışlar yapıyor. Bu şirketin CEO'luğunu ve yönetim kurulu başkanlığını 34 yıl boyunca Bernard Lee Schwartz yapıyor. Özellikle 2000'li yılların başında bu isim Neokon ekibiyle son derece yakın ilişkiler sürdürüyor. Fuller, Abramowitz, Barkey, Pearl ekibiyle ise Soros vasıtasıyla temasta. Bu Schwartz ve Schwartz pek tabii ki bir CFR üyesi ve Soros'la yakın arkadaş. Trump karşısındaysa Schwartz'ın açıkça Hillary Clinton'ı desteklediğini görüyoruz. Hatta Hillary Clinton'ın en büyük 5 bağışçısından bir tanesi. Öyle ki Hillary Clinton Schwartz'la özel ve kapalı çeşitli toplantılar gerçekleştiriyor. Şimdi baktığımız zaman şöyle, bu Barkey'in hayatında attığı her adımda, çalıştığı think tanklerden tutun da yazı yazdığı yayın organlarına kadar hepsi ama hepsinde CFR bağlantısı var. Bu bir tesadüf mü? Tabii ki hayır. Zira bizatihi Henri Barkey'in kendisi de CFR üyesi. Bu Henri Barkey şu an nerede öğretim görevlisi peki? Lehigh Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde. Bu üniversite efendim iki açıdan önemli. Birisi gerçek manada coğrafi özelliği olarak Fethullah Gülen'in malikanesine son derece yakın bir üniversite. Ama bundan daha ilginci var. O da Lehigh kelimesinin etimolojik bakımdan ifade ettiği derin teolojik anlam ve alt metin. Lehigh Üniversitesi'nin bulunduğu aynı isimli kent adını Filistin'deki Beytüllahim'den almakta. Beytüllahim ise Hazreti İsa'nın doğduğu yer. Yani gerek Hristiyanlık, gerek evangelist felsefe içerisinde son derece önemli bir yer tutmakta bu isim. İşte bu nedenle efendim hiç de tesadüfen seçilmiş bir üniversitede ders vermiyor Henri Barkey. Tam aksine bilinçli olarak seçilmiş bir üniversitede kendisi. Bu arada hani Ruşen Çakır ismine geri döneceğiz demiştik ya. Şimdi Henri Barkey'i Medyascope TV'de parlata parlata bir hal olan Ruşen Çakır'la Osman Kavala'nın Soros'un fonladığı Açık Toplum Vakfı'nda da beraber olduklarını yeniden şöyle bir hatırlatalım. Barkey Medyascope TV'de Ruşen Çakır'la, Büyükada'da Osman Kavala ile beraber.
Ruşen Çakır ile Kavala Soros'un desteklediği Açık Toplum Vakfı'nda birlikte, Soros'la Barkey CFR'de birlikte, Kavala'nın ortağı CFR'de Soros'un yakın arkadaşı. İşte bugünlerde sadece muhteşem Türkçesi ve Kavala merkezli kamuoyu açıklamasıyla gündemde olan bir CIA görevlisi olan Henri Barkey'in küresel ölçekteki derin bağlantıları ve dahil olduğu ekip Türkiye'nin bugünkü haline gelmesini dizayn eden o derin ekip. O nedenle Barkey güzel Türkçe konuşan sıradan bir CIA görevlisinden çok çok öte anlam ifade eder. Bu memlekette yaprak kımıldasa yorum yapmasının nedeni de bugün kurulmuş olan sistemi bizzat o derin ekiple birlikte dizayn edenlerden biri olmasıdır. Ha bu arada Aslı Aydın Taşbaş bizim için de yarın bir gün Barkey'e dediği gibi şimdi konuşmalısı manidar falan demeye kalkmaz inşallah. Zira efendim biz bu konuyu ilk kez Twitter mecrasında hem de uzunca bir float şeklinde yazdığımızda tarih 24 Kasım 2018'di. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet sevgili izleyiciler, bir Cryptex dosyasının daha sonuna geldik. Yeni bir Cryptex dosyasında sizlerle birlikte oluncaya dek mutlu olun, mutlu kalın efendim.